Evet, emeklimizi enflasyona ezdirmeyiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, efendim Türkiye yüzyılının, buyurun.
Bir dakika. Şimdi Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan emeklimizi enflasyona ezdirmeyiz dedi ya.
Evet.
Bak ben bu haberi bu yıl içinde en az yirmi kere okudum.
yirmi kere okudunuz. Doğru.
Bak yirmi kere okudum.
Doğru. Evet.
Sen de en az elli kere okumuşsundur.
Ezdirmeyiz diyor. Evet.
Bak elli kere. Ama şu ana kadar eleştiri yapacaksak doğru yapalım yani. Adaletli olalım. Yani bu haberi yapan gazete, gazeteciler ya da Cumhurbaşkanımızın söyledikleri bu sözler yani havada kalmasın. Yani ben diyorum ki bak en az yirmi kere okudum. Sen de elli kere burada okudun. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözünü. Emeklilerimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz diye bu yıl içinde en az elli kere söyledi.
Ama maalesef.
Ama şu anda emekliler hepsi değil. Bütün emekliler zor durumda değil. Geçtiğimiz günlerde söyledim.
E tabii canım, iyi çalışanlar, iyi çalışanlar, ya iyi çalışan derken iyi iş yerleri olanlar emekli olmuş.
Tuzu kuru olan emekliler de var.
Farklı farklı iş kolları var.
Abla, bak bir şey söyleyeyim.
Herkes aynı ücreti almıyor yani Kerim Bey.
on altı milyon sekiz yüz emekli var bu ülkede.
Evet.
on altı milyon sekiz yüz emeklinin birçoğu üst düzey bürokrat, tamam mı? İyi yerlerden emekli olmuş, yüksek maaş alıyor, tuzu kuru, tamam mı?
Yani. Evet.
Yan gelirler yapmışlar kendilerine.
Evet.
Yan gelirler deyince herkes anladı.
Evet.
Bunu da rica eden söyledim. Herkes kafasında yorsun bulsun. Kendilerine zamanında yan gelirler yapmışlar. Tuzu kuru, aylık iki yüz üç yüz bin lira gelirleri var. O emekliler kral gibi yaşıyor. Asıl emekli dediğimiz,
Evet.
zordaki emekli hangisi biliyor musun sen?
Evet.
Ha? Hangisi?
Memur.
Heh.
Memur emekliler.
Memur emeklileri.
Tabii canım.
Ondan sonra Bağkur emeklileri. Sonra işçi emeklileri. Herkes zor durumda. Sadece üst düzey emekli olanların tuzu kuru. Bir de geçen söylediğim gibi bir milyon altı yüz bin sahtekar emekli var bu ülkede.
O en acısı zaten yani.
bir milyon altı yüz bin S G K'nın tespit ettiği bir milyon altı yüz bin sahtekar emekli var.
Türkiye'nin ayıbı yani.
Sahte emekli var.
Evet.
Şu anda S G K yetkilileriyle görüşüyorum ben. Orada bağlantılarım var.
Evet.
S G K müfettişlerini görevlendirdiler. Hepsini tek tek tespit ediyorlar. Yargıya intikal ediyorlar. Aldıkları emekli maaşını kesiyorlar. Ve aldıkları emekli maaşını haksız aldıklarını da faiziyle geri almak için uğraşıyorlar.
Evet.
S G K dedektifleri bunlarla uğraşıyor. bir milyon altı yüz emekliyle. Adam aynı evde yaşıyor karısıyla, eşiyle.
Evet.
Tamam mı kadın? Kocasından ayrılıyor formalite.
Babasının genel maaşını alıyor. Üst düzey genel müdür maaşını alıyor. Daire başkanı maaşını alıyor. Milletvekili maaşını alan var.
Evet.
Bak, daire başkanı olan, belediye başkanı olan babasının maaşını alan var.
Var. Evet.
Tamam mı? bir milyon altı yüz bin de sahtekar emekli var bu ülkede. S G K başkan açıkladı bunu. Ben açıklamıyorum ki.
Evet.
Şimdi bir de bunun yanında haklı emekli olup da farklı işler yapanlar var.
Evet.
Bunu bir gün program yapalım özel.
Yapalım vallahi Kerim Bey. Sizde çok fazla şeyler var.
Hadi oku bakalım, oku.
Vallahi ben sadece şunu söyleyeyim.
Yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emeklileri e, e, enflasyona ezdirmeyeceğiz demesi e, yıl bitti.
Evet. Evet.
E, hala emekliye herhangi bir e, ek zam gelmedi. En azından e, seyyanen bir zam yapsalardı, emekli biraz rahat nefes alsaydı. E, gerçekten bak zor durumda olan emekliler var. Yani bunları görüyorum.
Ben çok üzülüyorum Kerim Bey.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben ayağında e, ayağına ayakkabı alamamış emekli gördüm.
Yani buyurun. Buyurun. Yani.
Geçen içim burkuldu.
Evet.
Ee, yapacak bir şey yok. Yani ben olsam farklı şeyler yapabilirdim diye düşünüyorum.
Yani gerçekten bu konuda ciddi artık çalışmalar ve atılımlar yapılsın.
Emekli maaşlarının aslında emekli maaşlarının aslında e, e, ciddi zam yapılabilir.
Ee, ya Kerim Bey olması gereken o.
Niye biliyor musun? Devlet aslında devlet devlet şunu yapmalı.
Olması gereken o. Yani.
Hani fahri müfettiş vardı ya.
Evet.
Fahri trafik müfettişleri var.
Öyle miymiş?
Tamam, sen giderken arkandan hata yaptın, ceza yazıyor.
Evet.
Bazıları bunların psikopat, kafadan kırık, emekli albay, malbay bilmem, emekli komiser, emekli üst düzey falan.
Hı. Evet.
Birilerinin yardımıyla, vasıtasıyla eskiden fahri, fahri müfettiş olmuşlar. Tamam mı? Ee, fahri trafik müfettişi olmuşlar. Milletin arkasından ceza yazıyor bunlar. Ben olsam devletin yerinde, benim gibi akıllı, zeki, tamam mı, vatanı, milletini, bayrağını seven adamları fahri müfettiş yaparım. Özellikle hani so, e, restoranlar, lüks restoranlar, üreticiler var ya.
Evet.
Ya bir yere mağazaya giriyorsun, bir iş yerine gidiyorsun, dört beş kişi yemek yiyorsun, beş altı bin lira hesap geliyor, ödüyorsun, adam sana adisyon getiriyor. Fişini kesmiyor, faturasını kesmiyor. Onların peşine düşerim. Tamam mı? Ve onlardan kendi ceplerine, devletin kasasına girmesi gereken vergi dilimini ceplerine attıkları için hem ceza keserim hem de o fişlerin kesilmesini sağlarım.
Evet.
seksen dokuz yılında Özal döneminde şey vardı. K D V iadesi diye bir konu vardı.
Evet, evet, evet.
Onu kaldırdılar. Kimse fiş almıyor. Halbuki öyle K D V iadesi diye bir şey çıkartsa, Maliye Bakanlığı, herkes yaptığı alışverişin fişinin faturasını alsa vallahi billahi emekli bu durumda olmaz. Devletin kasasından da emekliye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan istediği gibi onları rahat ve huzurlu yaşatacak bir miktarı da emekli maaşlarına ekler diye düşünüyorum.
İnşallah Kerim Bey. Çünkü gerçekten çok ihtiyaçları var. Çünkü belli bir yaşa kadar artık bu devlete artık hangi kurumda çalışmışlarsa çalışsınlar bir emek verip emekli olmuşlar. Şimdi emekli olma yaşı kaç efendim?
Emekli yaşı kaç mı?
Evet.
elli beş.
elli beş yaşından sonra bir bireyin artık sağlık problemleri başladıysa devam edecektir ya da başlamadıysa başlayacaktır.
Ya zıpk, altmış yaşındayım, zıpkın gibiyim, görmüyor musun?
Şimdi o sizsiniz, o sizsiniz maşallah.
Maşallah de. Niye?
Ama her birey de elli beş altmış yaşından sonra çalışamayabilir. Bakın aynen öyle.
Allah Allah.
Şimdi herkesin, herkesin sağlığı tabii ki şükürler olsun.
Allah'ım ya Rabbim sana şükürler olsun, hamdü senalar olsun. Herkese sağlık, sıhhat, afiyet ver.
Ben ilk başta onu düşünüyorum. Artık o yaştan sonra ya bazen bana bile zor geliyor artık çalışmak ya.
Allah Allah, çalışma.
Vallahi bak <laughs> diyorum ki sabah gidiyorum, akşam geliyorum, gün böyle bir rutin gidiyor bazen.
Çalışma. <laughs> Çalışma.
Ama çalışmak zorundayım yani.
Ama sen rutinini değiştirmen lazım.
Vallahi çalışmak zorundayım.
Değiştireceğiz.
Öyle, öyle mi?
Değiştiriyoruz.
Nasıl yapacağız o işi?
Evet evet.
Hakikaten bazen ben bile böyle kalkıyorum. Sanki üzerimde bir kamyon var. Yani kalkamıyorum.
Üzerinde kamyon mu?
Kamyon var. Her yerim ağrıyor.
<laughs>
Akşamdan böyle sanki yemin ediyorum üstümden kamyon geçmiş gibi.
Üzerimde diyor kamyon var diyor. <laughs>
Yumruklarımı sıkamıyorum. Güçsüzüm. Yani diyorum nasıl gideceğim, nasıl yürüyecek bu ayaklar Ayten, hadi kalk kendine gel falan. Bana bile zor geliyor yani, düşün.
Ben de sabah olsun da sabah olsun da işe gideyim diye vallahi uyuyamıyorum.
Kerim Bey. Ne güzel yani işte bakın bireyden bireye değişiyor bu.
Enerjim hiç bitmiyor benim.
O sizsiniz.
Ben Duracell kullanıyorum. <laughs>
Biz ne kullanacağız bilmiyorum yönetmenim. Vallahi Orhan Bey'le öyleyiz yani.
Duracell kullanıyorum ben.
Orhan Bey bilmiyorum da hani onun adına konuşmayayım ama niye getireceğim konuyu? Ya artık belli bir yaşa gelmiş insanlar artık böyle biraz da dinlenelim, aldığımız maaş yetsin. Şöyle güzel güzel torunlarımızı ziyarete gidelim. Ya artık yani yeter.
Evet. Bak torun, toruna, toruna bağladı.
Vallahi torunlara, toruna bağladık.
Artık Özcan'la, Özcan'la el ele tutuşursun.
Hay Allah'ım ya.
Torun sevmeye gidersin.
Vallahi öyle olacak herhalde, bakalım inşallah.
Özcan.
Kısmet nasip. Bak yine şimdi Özcan'a da sataşırım. Hiç geri kalma, hemen hemen yap Kerim Bey. Çok fenasınız.
Özcan hayırlı olsun kardeşim.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah nişanda tanışırız. Bir tanışmak nasip olmadı. Yani e, <laughs> sen, seni merak ediyorum. Niye merak ediyorum? <laughs> Sen bu kadına nasıl dayandın? <laughs>
Tamam, görünce söylersin.
Nasıl dayandın sen bu kadına ya? Vallahi billahi.
Peki efendim. Yani var, başka hiçbir şey demiyorum şu an size.
<laughs>
Neyse yayından sonra söyleyeceğim.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Sağ olun, sağ olun.
Rabbim utandırmasın.
Amin.
Bizim de çocuklarımız, kızlarımız var.
İnşallah.
Allah e, herkesin karşısına e, helal süt emmiş, hayırlı evlatlar çıkarsın. Namuslu, dürüst insanlar çıkarsın.
Amin, amin.
Hadi oku.